Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar 1 fasikülünün son testiyle karşınızdayız. Rasyonel sayılar karma test 7 sayfa 175-176'da bulunan toplamda 8 adet yeni nesil sorumuz var. Son 8 sorumuzu bitirerekten fasikülü bitirmiş olacağız. Ne diyor bakalım birinci sorumuz. Evet, birinci sorumuzda yüksekliği 1.8 metre olan bir çiçekliğin sol bölmesinde eşit aralıklarla 5, sağ bölmesinde eşit aralıklarla 6 raf bulunmaktadır. Bu iki bölmenin en altta ve en üstte bulunan rafları aynı hizadadır. Çiçekliğin sol bölmesindeki alttan ikinci rafa ve sağ bölmesindeki alttan 5. rafa şekildeki gibi birer çiçek konmuştur. Buna göre çiçeklerin bulundukları rafların yükseklikleri farkı kaç metre demiş. Şimdi burada sol tarafta 5 tane raf varmış. 5 tane raf 4 tane ara yapar. Bunlara x, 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 x dersek her rafa 4x burada 1.8 gelmiş olur. X'i bulmak için de 1.8'i kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. İsterseniz direkt olarak bölebiliriz. Yani bunu 10 ile çarptığımızda 10'da olarak 18 bölü 40 yapabilirim direkt olarak. 18'i 40'a bölüyorum. 18'in içinde 40 yok. 0. Buraya bir 180 0 atıyorum tabii ki. 4 defa var. 160. 20 kalıyor. Bir 0 5 defa var. Demek ki x 0 tam %45'miş. İstersen burada 18 bölü 40'ı 9 bölü 20 yapıp 5 ile genişletebilirsin. 45 bölü 100 diye. Oradan da bulabilirsin. Sağ tarafta 6 raf varmış. Bunlara y dersek şöyle. 5y bu sefer 1.8 yapacak. Y de 1.8 bölü 5 yani 18 bölü 50 yapacak. Hemen bunu 2 ile genişletirsem 36 bölü 100 yani 0.136 0.136 yaptı. Ama benim buradaki rafım yüksekliği 4y. 4y bulacağım. 4 ile 0.36 çarparsam 36 çarptığında 144. 2 basamak sola kay. 1.44 olacak. Yani ilk çiçeğimizin yerden yüksekliği 0.45, ikinci çiçeğimizin yerden yüksekliği 1.44. 1.44'ten 0.45'i çıkarttığımızda da 9, 9, 0.99 cevabın da E seçeneği olduğunu bana söyleyecek değerli arkadaşlar. Hadi bakalım gelsin 2. Üzerinde 1'den 6'ya kadar doğal sayıların yazıldığı hatasız bir zara bakıldığında görünmeyen sayılardan en büyüğünün görünen sayıların toplamına oranı alınarak bir kesir elde ediliyor. Yukarıda bir zarın 1, 2 ve 3 numaralı görünümlerinden elde edilen kesirler sırasıyla A, B ve C'dir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Ne diyor? En büyüğünün görünen sayıların toplamına oranı olarak. Şimdi burada zaten 5, 3, 1 var. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kimler gözüküyor? 5, 3, 1. Görünmeyen sayılardan en büyüğü 6. Toplamı 5, 8, 9. Burası 6 bölü 9. Tamam. 1 ne geldi? 6 bölü 9 geldi. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gözüküyor. 5 gözüküyor. 4 gözüküyor. 3 olacak. 3 bölü 6, 10, 15. İkincisi 6 bölü 15. Sadeleştirmeleri birazdan yapacağım. Ve son olarak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdım. 6 gözüküyor, 3 gözüküyor, 2 gözüküyor. 5 var. 6, 3 daha 9, 11. Üçüncüsü de 5 bölü 11 olarak karşıma gelmiş oldu. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? 6 bölü 9, 2 bölü 3. Burada da 3'e böldüğümüzde 2 bölü 5. Burası da 5 bölü 11. Şimdi bu 2 bölü 3 zaten 0.66. Artık hani devirli sayılardan az çok biliyoruz bunu. 0.6 devir. Bunu 2 ile genişletirsek 4 bölü 10'dan 0.4. 2 birden küçük zaten bu. Yani burada 1, 2 A, B, C demiş. Şöyle A, B ve C diyelim. 5 bölü 11'de yani 4,5 bölü 10 gibi. Yani 5'i 11'e bölelim hadi ondalıklı olarak. 50'de 5'te 11 yok. 50'de 4 defa 44. 60'ta da 5 defa işte 0.45 civarında. En küçük B, sonra C, sonra da A sıralaması doğru olacak. Cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Haydi bakalım. Gelsin 3. A ve B birer rakamdır. 1.84 metre boyuna sahip olan Yahya, yüksekliği 1.AB metre olan dikdörtgen şeklindeki kapıdan geçerken kafasının en üst noktasının kapının üst kenarı uzaklığı 0.13 metre oluyor. Tamam. Yani şu aradaki mesafe neymiş? 0.13 metre olacak. Buna göre Yahya yüksekliği 1BA metre olan dikdörtgen şeklinde kapıdan geçebilmesi için ifadelerden hangisi ya da hangileri kadar eğilmesi gerekir demiş. Yahya'nın boyuna bakalım. Şimdi bu 1.84'müş. 1.84 ile 0.13 topladığımızda 7, 9, 1.97. Yani 1AB sayısı 1.97 olacakmış arkadaşlar. Yani A burada 9, B de burada 7. Tamam. O zaman 1BA, buradaki 1BA'da ne olmuş olacak? 1.79 olacak. Şuradaki kapının boyu. 1.79 olacak. Ne kadar eğilmesi gerekir diyor burada. Şimdi zaten bizim Yahya'nın boyu neydi? 1.84'tü. 0.04 yani 1.84'ten 0.04'ü çıkarsak 1.80 olur. Kapıdan geçemez. Çünkü kapının boyu 1.79. 1 olmayacak. Birleri eledik arkadaşlar. Cevap Denizli geldi. 0.07 yani 0.05 burası aradaki fark 1.79 ile 1.84 arasındaki fark 0.05. Bundan daha büyük eğildiği sürece kapıdan geçebilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. 0.7 ve 0.11 bunlar için yeterli olduğundan dolayı cevabın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Gelsin bakalım 4.
Nazlı'nın kumbaralarından birinde 48 TL, diğer kumbarasında 72 TL vardır demiş değerli arkadaşlar. Soruyu şöyle alalım. Nazlı her gün içinde 48 TL bulunan kumbarasına 2x TL, 72 TL bulunan kumbarasına 3x TL atıyor ve kumbaralardan hiç para çıkarmıyor. Nazlı her iki kumbaraya aynı gün para attıktan sonra kumbaralar dolduğuna göre kumbaradaki paraların oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi kumbaraları birinde 48 var, birinde de ne var? 72 var. Birine 2x gün, birine de 3x atıyor. Birine 2x TL, birine 3x TL atıyor. A gün sonra eşit olduğunu söyleyelim. Kumbaraların dolduğu güne A gün sonra diyelim. A gün sonra diyelim. O zaman buradaki para 48 artı A çarpı 2x. Buradaki para da 72 artı A çarpı 3x. Bunların oranını istiyor bize. Yukarıya ne parantezini alabilirim? 2 parantezini alırsam 24 artı AX. Aşağıya da 3 parantezini alırsam 24 artı AX gelmiş olacak. Bunlar birbirini götürecekler ve oranın 2 bölü 3 yani C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık bu. Tabii kumbaralar birbirinden farklı. Çünkü birine daha az, birine daha çok atıyor. Çok olan daha çok attığı için oradaki kumbarayla buradaki kumbara aynı kumbara değiller. Geldik 5'e. Bir harita genişliği 0 tam %48 birim olan özdeş parçalara veya genişliği x birim olan özdeş parçalara yukarıda verilen şekillerdeki gibi bölünebiliyor. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi burada 0.48'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 0.48 ile 5'i ne yapacağım? Çarpacağım ki uzunluğu bulmuş olacağız. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 4 20, 24, elde var 2. 5 kere 0 0 2. 2.4 yani 2.4'e bölünebilecek bir sayı arıyorum burada arkadaşlar. Unutmamakta fayda var. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça. Yani 6x'in 2,4 olması gerekecek. Siz artık az çok zaten fark ettiniz. Buradan da x'in 0 tam onda 4 yani A seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Evet, 6. sorumuzla devam ediyoruz. A, B, C ve D birer rakam, X, Y, Z, T 4 basamaklı doğal sayı olmak üzere A, B, C, D devirli sayısı X, Y, Z, T bölü 99 şeklinde yazıldığında pay kısmındaki sayılar soldan sağa doğru ardışık rakamlardan oluşuyor ise bu sayıya dev sayı denir. Buna göre ifadelerden hangileri bir dev sayı belirtir demiş. Hemen açalım. Bu ifade 1246 tüm sayı. Birinciyi yazıyoruz öncelikle. Eksi devretmeyen kısım 12 bölü 99. 1246'dan 12 çıkarttığımızda 1234 bölü 99. Pay kısmındaki sayılar soldan sağa doğru ardışık rakamlardan oluşuyor mu? Oluşuyor. Birinci madde doğru.
İkinci maddeye baktığımızda tüm sayı 2368 eksi 23 bölü 99'dan. Buradan 68'den 23 çıktığında 2345 bölü 99 gene ardışık rakamlardan oluşuyor. Doğru. Üçüncü maddeye baktığımızda 4613 eksi 46 bölü 99. Çünkü virgülden sonra alt tarafta virgülün sağ tarafında devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Bunlar hep ikişer tane devrettiği için 99'lar geliyor. 4613'ten 46 çıkartıyorum. 13'ten 6 çıktı 7. 10'dan 4 çıktı 6. 5, 4. Evet, yine ardışık 4, 5, 6, 7 geldi. Bu da doğru. Cevabında E seçeneği geldiğini söylüyoruz. Ve son iki soruya geldik. Haydi bakalım gelsin 7. Şekildeki dolapta mavi renk ile belirtilen dikdörtgen şeklindeki aynalar, kahverengi ile belirtilen dikdörtgen şeklindeki kapılar ve sarı renk ile belirtilen dikdörtgen şeklindeki çekmeceler kendi aralarında özdeştirler. Aynaların dikey kenarları yatay kenarların iki katı uzunluğunda iken, şimdi hemen bunu yazalım. Aynaların dikey kenarları yatay kenarlarının iki katı. Yani buraya x dersek burası 2x olmuş olacak. İken çekmecelerin yatay kenarları dikey kenarlarının iki katı uzunluğunda. Yani şuraya y dersek burası da 2y olmuş olacak. Ayrıca kapıların oluşturduğu şekil bir kareymiş. Şurada kapının oluşturduğu şekilde bir kareymiş. Yani burası 2y ise burası da 2y. O zaman burası 4y, burası 2y, burası da 2y, burası da x. Okey diyoruz. Tamam, okey. Dolabın çevresi 128 tam 4 bölü 7 birim olduğuna göre dolabın yüksekliği yani 2x istiyor bizden değerli arkadaşlar. Şurası y, y. Burada 2x 1, 2, 3, 7y'ye eşit olmak zorunda. Mantıken baktığımızda. O zaman x'e 7k, y'ye de 2k deme hakkına sahibim. Buradan yola çıkaraktan burası dikdörtgenin yani dolabın bu kenarı 14k yapacak. Burası da 14k yapacak. Şimdi burası 2y, burası da x olduğundan dolayı x'e 7k demiştik. Y 4k, 4k, 2k'dan, 7k'dan 7, 14, 18, burası da 22k olacak. Hemen şöyle dışarı çıkarttığımda 22k, 14k, 22k ve 14k. Benden istediği de 14k gençler. 22, 14 daha 36, 72k. Burada 128 tam 4 bölü 7'ymiş. Bunu bileşik kesre çevirelim. 128 tam 4 bölü 7. 7 çarpı 128 artı 4 bölü 7 olmuş olacak. O da 128 ile 7'yi çarparsak 7 kere 56, 7 kere 2 14, 5 daha 9 ve 7 kere 1 7, 896 geliyor herhalde.
Tamam. 4 daha 900. 900 bölü 7 senden istediği 72K. 72K bunlar 36'ya bölünebiliyor mu? 3'e bölünebiliyor. 3'e böldük 24K 300 bölü 7. Bir daha 3'e böldük. 8K 100 bölü 7. Yani 8K buradan 100 bölü 7 geliyor. K da ne gelecek buradan? 100 bölü 56. Benden 14K istiyor. Çünkü buraya 14K demiştik. Uzun kenarını istiyor bizden. Yüksekliğini istiyor. 14 çarpı 100 bölü 56. Sadeleştirdiğimizde 4 kalıyor. 4 ile 100 sadeleşince 25. Son sorumuzdan bir önceki sorunun cevabının A seçeneği 25 birim geldiğini de söylemiş oluyoruz. Mükemmel bir tyt sorusu olur. Ve geldik son sorumuza. Yukarıda sayı doğrusu olarak modellenen yolda Necip 2 bölü 5 noktasında, Cumhur 9 bölü 4 noktasındadır. İki arkadaş bulundukları noktalardan aynı anda harekete başlıyor. Necip 3 dakika sonra, Cumhur 5 dakika sonra acil matematik evinde oluyor. Necip dakikada 0.5 birim yol aldığına göre Cumhur dakikada kaç birim yol alır demiş. Şimdi şu Necip'in aldığı yola bakacağız. 3 dakikada 0.5 birim yol almış. 1 dakikada 0.5 alıyorsa 3 dakikada 1.5 metre yol almış olacak. Yani şuranın 1.5, 3 bölü 2 olması gerekiyor. Yani şöyle yazalım onu. Nasıl yazacağım bilemedim. 3 bölü 2 olması gerekiyor. 3 bölü 2 ile 2 bölü 5 toplarsak acil matematik evinin konumunu bulmuş olurum. Bunu 5 ile bunu 2 ile genişletirsem 15 artı 4 bölü 10'dan 19 bölü 10 olacak buranın konumu. 19 bölü 10. O zaman Cumhur'un yürüdüğü yol bulmak için 9 bölü 4'ten 19 bölü 10'u çıkartacağım. Bunu 5 ile bunu da 2 ile genişleteceğim. 45 bölü 20 eksi 38 bölü 20'den 7 bölü 20 gelecek aradaki mesafe. 5 dakikada alıyormuş bu yolu. 1 dakikada aldığı yolu soruyor. 5 dakikada bu 7 bölü 20'yi de hani şöyle 5 ile çarparsak 35 bölü 100 olacak. 0.35 metre yol alıyorsa ya da birim pardon. Şurada 35 birim yol alıyorsa 1 dakikada ne kadar yol alır diye soracağız. Orantımızı kuracağız. O da 0.35 çarpı 1'in 5x eşit olması. Her tarafı 5'e böldüğümüzde burası ne gelmiş olacak? Doğru cevap olarak 0.07. Şöyle yapalım bunu. Bu 35 bölü 100 bölü 5 olarak yazacağız. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. Sadeleştirdiğimizde de 0.07 x cevap da D seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, sayılar 1 fasikülü artık bitti. Sırada bu Temmuz ayının sonuna doğru sayılar 2 ve problemlerin ilacı fasiküllerini eklemeye başlayacağım arkadaşlar. PDF'lerini bekliyorum. Bu video yayınlandığında belki PDF'ler elime geçmiş olacak.
Güzel bir fasiküldü. İlk başlayanlar için sayılar 1 ve 2'yi beraber almanızı tavsiye ederim. 2 de büyük ihtimalle Temmuz sonu, Ağustos başı gibi raflarda olacaktır gibi gözüküyor. Problemlerin ilacı da raflarda olacaktır. Desteklerinizi bekliyorum canı gönülden. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.